Selamünaleyküm, herkese merhaba. Ben Yunus Emre KARAAĞAÇ, manevi danışmanım. Bugün GSB Hızır Bey Öğrenci Yurdumuzda gençlerimize sorular soracağız. İlk sorumuz memleketinizi 3 kelimeyle anlatın. İkinci sorumuz ise Diyanet Gençliği bir kelimeyle anlatın olacak. Buyurun başlayalım. Soruları kendim cevaplayacak olursam ilk sorumuz memleketinizi 3 kelimeyle anlatın idi. Buna cevabım fındık, kemençe, ada diyorum. İkinci sorumuz ise Diyanet Gençliği bir kelimeyle anlatın olacaktı. Buna da cevabım samimiyet diyorum. Merhaba, nasılsın?
Merhaba.
Oturabilir miyim?
Oturabilirsin hocam, buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Seni kısaca tanıyabilir miyiz acaba?
Tabii hocam. Ben Eskişehir Teknik Üniversitesi Havacılık Elektrik Elektroniği öğrencisiyim. İsmim Mehmet Ali.
Bugün sana iki farklı sorumuz olacak. İlk sorumuz memleketini 3 kelime ile anlatır mısın?
Tabii hocam. Öğrenci şehri, çi börek ve lüle taşı.
Çok güzel. Bir ikinci sorumuz daha var. O da Diyanet Gençliği bir kelimeyle anlatır mısın?
Tabii hocam, ona da muhabbet diyelim.
Teşekkür ederiz, sağ olasın. Şimdi de aynı sorularımızı manevi danışman Necip Yıldız hocamıza soruyoruz. Hocam, memleketini 3 kelimeyle tanıtır mısın?
Porsuk Çayı, Yunus Emre, Met Helvası.
Güzel. Bir diğer sorumuz ise Diyanet Gençliği bir kelimeyle anlatır mısın?
Geleceğin teminatı.
Teşekkür ederiz. Merhaba, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Seni kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben Yusuf Enes Kara. Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Havacılık Elektrik Elektroniği bölümünde. Birinci sınıfım.
Çok güzel. Şimdi sana iki farklı soru soracağız. İlk sorumuz memleketini 3 kelimeyle anlatır mısın?
Tabii buyurun. Memleketime deniz, tatil ve tantuni.
Çok güzel. Bir diğer sorumuz daha var, o da Diyanet Gençliği bir kelimeyle anlatır mısın?
Anlatırım tabii ki. Dürüstlük diyelim.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Rica ederim.
Merhaba, nasılsınız gençler?
İyiyiz hocam, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Hem tenis oynamaya devam edin hem de sizlere soru sormak istiyorum müsaitseniz.
Tabii ki buyurun.
Seni kısaca tanıyabilir miyiz?
Adım Ömer Faruk, soyadım Yiğit. Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde oyun geliştirme ve programlama 2. sınıf öğrencisiyim.
Çok güzel. Peki şimdi sana iki farklı soru soracağız. İlk sorumuz memleketini 3 kelimeyle anlatır mısın?
Tabii ki. Uludağ, İskender, Zeytin.
Çok güzel. Bir diğer sorumuz ise Diyanet Gençliği bir kelimeyle anlatır mısın?
Kardeşlik.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Rica ederim.
Şimdi ise diğer arkadaşımıza geçiyoruz. Seni kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii hocam. Ömer Faruk Ay, ESOGÜ İlahiyat Fakültesi öğrencisiyim hocam.
Çok güzel. Şimdi sana iki farklı soru soracağız.
Evet.
İlk sorumuz memleketini 3 kelime ile tanıtır mısın?
Fındık, Koyna Adası, Kuzey Yıldızı,
Güzel. Bir diğer sorumuz Diyanet Gençliği bir kelimeyle anlatır mısın?
Maneviyat.
Teşekkür ederiz.
Şimdi de bir başka arkadaşımızla beraberiz. Arkadaşımıza iki tane soru soracağız. İlk önce sizi tanıyalım, sonra sorularımıza geçelim.
Eray Halil Göre, Anadolu Üniversitesi'nde okuyorum.
Teşekkürler. Bize memleketini üç kelimeyle anlatabilir misin?
Zeugma, gastronomi, gazilik.
Güzel. Peki Diyanet Gençliği bir kelimeyle tanımlayabilir misin bize?
Kültür.
Teşekkürler.
Yine bir arkadaşımızla beraberiz. İlk önce arkadaşımızı bir tanıyalım.
Hüseyin Ekinci, Osman Gazi Üniversitesi İlahiyat Fakültesindeyim.
Güzel. Bize memleketini üç kelimeyle anlatabilir misin?
Memur kenti, Hacı Bayramı Veli, bürokrasi.
Güzel. Peki Diyanet gençliğini bir kelimeyle nasıl özetlersin?
Saygı, sevgi, samimiyet, dostluk, güven, birlik, beraberlik.
Oo, çok teşekkürler. Bayağı bir açtık. <laughs>